Tamam bana geldi.
SC'm bitiyor. Ben bir tazeleyeyim şunları abi.
Kaçtım Tuna. Gelecek
Basıyorum bu arada SC.
Çektim.
gel arkana.
Bastım.
Bana gelecek mi?
Gel arkana. Tamam arkaya gel. Bana doğru gel kanka. Bak Kapuska var.
Ne var sende kürün?
Warrior. Warrior. Hazır.
Ses yok.
Hazır. Vur şimdi Malisa. Alacağım onu. Vur çıkart vur. Tek, çık şimdi. Çıkmayacak. Çık çık. Durma Emir. Durma. Alacağım onu. Durma.
Partiden biri mi çıktı?
Durma. Durma. Şunu da aldım
Emir seni bir aldım ben.
Evet. Kür attım ben Stacks'e.
ölme.
Ver hemen kür.
Ben çekersin.
CHP dur at.
Seni de aldım.
Bekle. Tamam bekle. Geri gel. Şu birliği Yosemite hazır. Dön vur. Emir alacağım kürünü ben.
Ozan abi des atacak.
Yanlış ses yanlış ses. İçindeki çık çık.
Ölecek Ozan abi.
Şey çek.
Emir bana des atacaksın
Amına
Şey çek.
çıkarken.
Şey çek.
koyayım be.
Asas çek.
Çekeceğim şimdi tek yedi.
Enti abi Allah.
Şu birliği hazır. Tora vuracaksınız hazır. Vur. Emir dikkat dikkat et. Elim onda.
Beraber değiliz şu an ya.
Kürünü aldım
Tamam ben
Oynayamayız beraber.
senin.
çekersin çok iyi. Birliği hazır. Çıkart vur. Vur. Karton aldım. Çık şimdi bir daha.
Emir çıkabilirsin.
Çık. Çık. Durma. Durma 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 durma. Asas aynen arkadan şey prese koşuyorsun. Tamam bekle bir sap açayım. Arkadaki birliği hazır.
Hazır hazır, sen bana heal atma, heal atma.
Git vur. Git vur git vur git vur git vur git vur git vur.
Utku ben durmuyorum, bu bana koşturuyor.
Çok iyi çok iyi çok iyi. Torlu. Çabuk kes. Diğerini de kes şimdi. Koş. Aldım o sap açacağım.
Tut 10k.
Tamam tutuyorum. 8'teyim. Devam et devam et devam et. Tamam varıyor kes.
Kapuska kapuska Ozan abi.
Aldım onu. Devam et devam et devam et devam et.
Yoshimitsu.
Saplı saplı 8 kür.
Utku bana bak arada.
Tek ikisini bir aldım.
Götürüyorum tersine, oradan doldurabilirsin Priest'e.
Aldım sana. Aldım sana. Tamam bekle.
Ortadaki evet.
Durmuyorum. Durmuyorum. Durmuyorum.
Eroin'e.
Şu Allah'ın cezası var.
Kürünü attım sana.
İçindeki. Tamam çok iyi. Tuna durma.
Durmuyorum, durmuyorum.
Tuna aldım o. Tuna'nın kafasında asas. Yetişmiyor. Yetişmiyor. Bekle koşuyorum.
Ölecek ölecek.
Çektim hata.
Öldü öldü.
Beni çek. Çok iyi.
Bildiğim Ozan abi. Ölebilir Ozan abi.
Aldım o.
Dönüyorum ben.
Aldım o. Şu an birliği. Tamam. İçindeki warrior vursana Quest mesela. Torlu.
Kehribar.
Tamam.
Gene bana koşuyor galiba.
Hızlıca çek. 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 Beni çek Tuna.
Çektim kanka. Kafama
Çek.
Teğmen'e vuruyorum.
Mage'e gel.
DB'si geliyor bak.
Mage'e gel. Allah'ın cezasını hazır.
Ver.
Vur. Süper maçı. Emir çıkart vur. Aldım kürünü alacağım onu da. Tamam Mage'e gel bir daha.
Okçu delecek ki beni.
Aldım o.
Ozan abi sensideyim.
Shadow gitmedi. Shadow'a tek. Shadow'a tek. İçindeki şeye vursana. Torlu o asas. Lady sana. Koş. Tek sekür. Beni çek.
Eko da vuruyorum.
Hı hı.
Abi ah.
Çek.
Abi sekiyor lan.
Durma. Durma. Tam durma.
Şey o kullanıyor Emir.
Durma. Durma. Durma.
Spike'ın dönünce kapuskayı kesiyoruz Ozan abi.
Durma. Tek.
Kür at bize.
Yo 8'e alacağım ben. 8'e şimdi aldım. İkisini bir aldım.
Dagili de partiye alır mısın?
Ben çek direkt. Ben çek.
Yok full teksin.
Ben çek.
Utku aldım seni.
Bana kür al. Asas kür al.
Kürünü attım, durma küre.
Tamam çok iyi.
Neyi alayım?
Full SC bastım.
8'e de
Emir'e de atacağım.
Dagili.
Emir'e de atacağım.
8'e de at. Bak şu birliğe Tora tamam mı? Emir oldu mu?
Kitim.
Bir şey olmaz.
Emir'e
Emir Ice'lısın.
Emir çektim.
Lan durma.
kür attım ben Emir'e.
Ah o okçuyu keseydim
Lan durma. Tamam durma.
Abi seni aldım.
orada ya.
Al çek full
Shadow durma.
Utku'yu da
Beni çek.
SC.
aldım.
Beni çek. Tamam durma.
Seni de aldım.
Dön şimdi arkana. Gel Tora şu birliği git. Direkt Malis'i. Direkt Malis'le. Tora vuracaksın. Diğerine dön Torlu içindeki. İçindeki aynen. Koş şimdi presi çabuk. Prese vur.
Sekse kür.
Aldım o.
Çıkmayacağım.
Tamam çok iyisin. Arkamda asas var. De varıyorlar. Hayır birliği hazır.
Evet.
Git vur şimdi. Git vur. Saplı kesersin.
Dirile kür.
Tamam sekse kür. Aldım o çık
Bana
O
şimdi.
çıkarsınız.
Ezek varara döneceğiz Efe abi.
Tamam bekle.
Evet.
Sap açayım. Hazır. Torlu.
Hazır.
Vurun. Sekse kür.
Yeni verdi des attım ben.
Diril kür.
Tamam çok iyi.
DB Malisi.
Bir şey olmaz. Çok iyi aldım o. Gel birliği asas. Ozan Reis. Gördün mü? Sen de o iş hazır. Git vur direkt Malis'e. Vur. Alacağım ben Mage'in kürünü. Çok iyi. Hemen pres var bak. Dilin kafasında birli sonunda. Dille desat göremiyorsun Efe abi.
Kestim ben onu, devam et.
DB tor. DB tor. Varıyor.
Çok uzaktaydım ya.
Mage burada çekiyor.
Ya bu
Yürü.
Çekiyor masası.
Ozan abi, Hakan abi
Çektiği gibi asası vuracağım Emir.
Tamam. Çektiği gibi tor atacağım.
orada aynen aynen haklısın.
Çekmiyor.
Çekmiyor.
Çekti.
Ha partiden ben 4 kişi olduğumuzu
Allah'ın cezasını çekti ya.
Tor attım ben. Allah'ın cezasına vur.
Ona bak.
Shadow kür aldım ben. 8 alacağım. 8'e de aldım.
Drill attım.
8'e aldım. Çok iyi.
birliğim.
Arkada tamam, birliği bırakma. Birliği vur. Malisli. Okey, ölür.
Utku bir part daha questlerden geliyor.
Tamam. Gelme. Z'den oyna. Z'de dikkat et. Tek kür. Dikkat et. Allah'ın cezası var.
Yoshimitsu.
Allah'ın cezası var. Parti başkanı. Gördün mü onu? Ona vursana.
Ben şu an giremiyorum.
Ben yakınım.
82 aldım.
Çıkarken bana da satın.
Tamam, alacağım o. Tamam, çık şimdi. Çık şimdi.
Çıktım çıktım ben.
Alacağım mı?
Çık çık çık. Aldım onu. Çık, döneceksin bir daha.
User left your channel.
Arkanda şu BP, tamam mı?
Oynarsın.
Bekle, beni bir
Evet.
At çekeceğim ben seni.
tur çekme.
At çekeceğim.
Hazır.
Onu biz keseriz, onu biz keseriz.
Hazır. Tamam. Durmayın durmayın durmayın.
Yok çok uzak o, çok uzak.
Bak. Şu birliğe tora, tamam mı? Hazır.
Drill attım ben.
Toru gördüğünüz gibi. Vur.
Kaçacağım sonra.
Stek kür. At, çık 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 çık. Çok iyi çok iyi. Diri çık.
Nereye?
Çıktım da.
Ne oldu?
Bilmiyorum Mage'ye de sattım da. Nereye düştüm ben?
Tamam, döneceksin arkana.
Kör dedim aynı anda.
Asas'a, tamam mı?
Adamların içindeydim.
Asas'a. Hazır. Gözüne de varırlara vur.
Ice dedim ya.
Mesela başla, tamam. Asas'a yık. Asas'a yık. Hemen birliğe tor hazır. Vur bir.
Siz vurun vurun vurun.
Sonra hemen mece çık. Tamam, aldım o. Mece çık.
Sana çıktım mecbur Mage.
Ben kürümü aldım.
Stex kür.
Çek beni. Tamam.
Aa.
Adam sadece DB
Drill atsana
Dirle kür aldım.
Malis yapıyor bana.
uzaktayım ben Utku.
Tamam.
Körüm var.
Asası keserim belki işlerinde.
Asas'a destler hazır. Allah'ın cezası hazır. At vur.
Tamam.
At vur, at vur, süperle at vur.
Utku ben seni aldım. Benim kafama geliyor bir
Tamam, çok iyi.
Bu.
tane bak.
Tamam, çok iyi.
Heroin sana, heroin heroin.
Diğeri aynen aynen.
Ben
Torlu torlu
Sapat sapat sapat
rahatım, sen oynat
torlu
sapat sen sapat.
oraya.
torlu atacağım atacağım. Attım zaten, attım.
Ozan abi Mage'sine.
Tamam sonra des atın bak. Ya gel
Rahatım.
Yürü.
des at. Warrior'ları kesek Emir gelin gelin des at des at Beceri.
Mage'in kafasına gel.
Kürünü attım ben senin. Buna. Dön bize.
Tamam, çok iyi. Durma.
Minör.
Aldım ontuna. Durma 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 durma.
Geleceğim ben de CP var.
Açabiliyor muyum?
Birliğe vur, torlu.
Birlideyim, birlideyim.
Torlu torlu.
Vurdum.
Aldım o.
Var.
Diğeri var diğeri.
Tek kür.
Diğeri var des.
Çok iyi. Vur lan.
Kapuska yok dese.
Kapıskaya vur.
Lan.
<laughs>
Birini alak amına koyayım ya.
Gel ya.
Ben orada CC Press'e koştum. Çok geç geldim ya. Valorant'a desolda demiş.
Arkaya çekti Emir. Ondan dedim price'ları yok diye yanımda 5 var onun.
Evet evet. Canı az daha ben şey
Ben bir
Aa, gel gel gel.
için değil.
100 AP geçiriyorum.
Hamle kötü de
Ozan Reis yine ay aynen.
Bir daha aynı keseriz bak. Dur dur acele etme dur.
Aynen aynen.
Kür. Heh, tamam sabını attım.
Sabını
sabı da yok süper.
Drill kür.
harcadı. Ozan Reis sen git, sen bırak, ben ayarlayacağım.
Kür at. Shadow şey kendimi kür aldım.
Sen kendini ayarla. Demeç yemeyin.
Bekle görünmezlik.
Kılıç basmayın şu tur. Kılıç basmayın. Kılıç basmayın. Diril kalkan. Alacağım ben kürünü. Şimdi aldım.
Hazırım ben evet. Çok çok
Ben
Adam niye DB
ayrıldı.
kaçıyorum, bekle.
Malis atıyor sürekli bana?
Arkadakine, arkadakine, tamam mı? Alın cezasını hazır.
Evet.
Atın vurun. Atın vurun. Atın vurun nasılsa. Sapla.
Utku çekmiyor.
Sapla. Sapla. Dikkat et.
Shadow Plus.
Sapla. Aldım o. 75.
Öyle öyle.
Durma Ozan Es, durma. Durma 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 durma. Dirle kür aldım. Mece gel. Mece gel. Bana gelecek. Durmuyorum. Dirle tek kür alacağım.
Şu asası bir...
Dirle tek kür alacağım. Hayır.
Yine bana.
Arkandaki varıyor hazır. Vur. Malis'te. Hemen pres içinde torlu. İçindeki, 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 içindeki süper torlu, süper torlu.
CP bastım vur vur vur.
Bırakma, saplı. Z'den oyna, diğer pres koş. Diğer pres koş koş, aldım o. Çıkma çıkma. 80 tek kür. Çıkma. Bırakma preste. Malis'le.
Arkadan gelen magenisi yok daha Matador'un.
Dirle kür alacağım. Yo yo, Allah'ın cezasını bırakma. Aldım o.
Oğlum.
En arkada Asas Ozan Reis. Ya oyun oynarız işte abi. Koş torlu.
Vurursan.
Hayır, adamlar niye beni
Tamam Stacks'i aldım o.
Ölmeyeyim değil mi ben?
Priest gibi peşliyor?
Yok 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 aldım o. Warrior var hazır. Emir vursana. Çıkart vur Emir.
Direkt alacağım sürekli söyleyeyim.
Çıkart vur, çıkart vur. Çıkart vur, aldım onu.
Ölebilir.
Çok iyi.
Öldü.
Çık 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 çık.
Stex kür.
Gidelim kür.
Çık Efe yeme.
Durma durma.
Utku alacağım.
Sana kür.
Durma. Bana kür aynen çok iyisin.
Ölmez.
Durmuyorum.
İkinci kürünü de atacağım.
Tamam durmuyorsun.
Tora tek atarız.
Onu alırsın bir tur.
Sonra Kehribar hazır. Aynen de hazır. Vur.
Kör attım, çıkmayın. Çık. Kör attım.
Çok iyi. Kürünü geç attı. Koş. Billy Press gel. Alan cezası. Gel gel arkanıza çevir. Ona bir tane vur. Bir tane vur. Diğerine hazır. Tamam içindeki arkada kür atan koş. Beni çek, beni çek, beni çek, çek. Yatırma yatırma.
Öldün öldün.
Hayır hayır
Ölecek, vur bu.
Öldün öldün.
hayır. Ne yapıyordun?
Bir şey olmaz.
Çek beni. Sıkıntı yok. Çek. Pot çağırdım.
Demiyordum ya.
Ben Mage'e gelir misin? Mage'e gel. Mage'e gel.
Çeksene sonra oraya.
Çektim.
Ben bir ön çevirdim.
Kür attım ben.
Stacks'i aldım ben. Stacks'i şimdi attım. Drill atacak. Drill'e kür alacağım ben. Aldım. Asas hazır.
Evet.
Vur ya şu Asas'a. Allah aşkına çıkart buraya Efe abi. Çık şimdi Mage'e bir daha. Çık bir daha. Öyle öyle tek deriz.
Sen söyle bak yeşil gözüküyor
Saplı.
Çıkmayacağım.
Efe.
Des kullanmayacağım. Yine arkama verirsin.
Asas en arkaya sızabilir misin birliği? Hazır. Koş.
Evet gidiyorum.
Asas gitti gitti Süperman'si. Gitti Süperman'si. Efe abi kalkan.
Efe battım.
Kalkan aldım o. Stacks'e tekli kür.
De korktum da ölmedi mi?
Tamam çok iyi. Durma Efe abi. Alacağım onu da. Alacağım. Bir şey olmayacak. Efe abi.
Ne yapıyor oğlum bunlar?
Çıkart vur Asas'a. Torlu. Vur. Vur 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 vur.
Çekerse kafasındayım lan.
Aldım onu. Aldım onu. Dikkat et. Çıktı.
Yok.
Aha. Tamam. Tamam bir şey olmaz. Mage'e gel. Mage kalkan.
Mage'ye des atsana.
Takamadım ki.
Kalkan.
Takamadım ki kalkana gitti de.
Tamam bir şey olmaz. Asas'a hazır. Dön vur.
Adamlar ne yaptığını bilmiyor, Allah
Dön vur. Dön vur. Asas vur. Asas vur. Sen vur. Tek at.
Tek atacak.
çarpsın ya.
Aldım onu. Sonra çık oradan.
User joined your channel.
Bir can.
Shadow kür aldım ben.
Nasıl ölmedi?
Savaştım.
Benim target
Savaştım.
Matador'a vursana.
verdi. İkinci koçu vuramadım.
Birliğe bekle. Hayır pres var bak. Şu Allah'ın cezası.
Heroin.
Git. Git vur şuna.
Evet.
Git vur devam etsin. Gidin vurun. Gidin vurun. Bana süper attı ben kaçtım.
Kür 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 kür.
Kaç çektim şimdi, ölmez.
Kaçtım. Çek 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 çek. Kendimi onu aldım.
Mage'ye doğru gel Mage'ye.
Aynen. Mage'e doğru gel abi. Gel Mage'e doğru. Şu birliği hazır. Vur Tora. Vur Tora giderse Asas'a vur. Saplı seks çıkma. Aldım o. Çıkma çıkma. Dirle tekli kür. Bana atacak.
Matador'a döndüm.
Durmuyor.
Sana kür.
Durmuyor.
Çekmiyorum çekmiyorum.
Çekme. Birliği hazır. Vur. Vur. Aldım o. Aldım o. Çık şimdi bir daha Mage'e. Durma. Durma.
Des atmayacağım.
Oğlum adamlar sadece Z vuruyor ki amına koyayım.
Ozan Ace. Şu en arkada presi gördün mü? Koş.
Evet.
Beni
Süperle. Shadow dikkat.
Verecek girmedim.
Süperman. Siz girin varıyorlar. Siz girin. Aldım o. Çık şimdi. Çık şimdi.
Kür Emir.
Çık şimdi. Bekleyin bekleyin bekleyin. Birli de gözü. Tamam mı? Ona tora vuracaksınız. Asas sizsin.
Nickini versene abi.
Birli birli. Şey.
Heroin heroin.
Heroic mi? Hergo mi? Ne?
Sap mı var? Efe.
Deseri yok. Evet sap.
Efe kap.
Git abi, gidin gidin gidin.
Koşun birliğe koş. Asas'ın eser hazır.
Evet.
At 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 at. Sonra kalkan takıp çıkın. Çok iyi.
Öldü bu.
Z'den oyna. Sap açtım. Z'den oyna. Z'den oyna.
İsim var öyle.
Değişik hareketler yapıyor.
Kapuska kapuska.
Saplı Z'den oyna. Z'den oyna. Tek tek çıkma sapla vur vur Efe abi. Birliğe hazır. Altından cezasına. Vur vur.
Hazır.
Aldım o. Aldım o. Dikkat et şurada. Çok iyi. Kürünü de aldım.
Çekersem kafamda asas var, çekemiyorum.
Dikkat et. Çekme. Dümdüz kaç öyle oraya.
O asası doldursan o asası at şu anda.
Nerede o? Asasa
Tuna'nın kafası.
Kafamda kafamda.
Mage hazır. At vur.
Ben durmuyorum. Durmuyorum.
Kür.
Tamam bir şey olmadı.
Sana gelmiyorlar Utku.
Şeye. Kime şu Allah'ın cezasına.
Ver.
Hazır.
Şu an bende de.
Şimdi. Vur vur vur. Bana gelecek. Dur çek beni.
Beni çekti, gerideydim.
Desim yok, desim yok, desim yok.
Çekme çekme aldım o. Şimdi çek şimdi çek. Şimdi çek. Şimdi çek. Çek çek çek.
Çektim.
Buna kür.
Kürümü aldım ben. Durma Shadow'a kür alacağım.
Devam <laughs> devam.
Çek. Aldım kürünü.
Büyükten kür alıyorum.
Güzel. Birliğe bak. Yalandan warrior'lar dönecek sadece. Birliğe yalandan warrior'lar dönsün. Bir sabun harcasın o.
Tek kür.
Saplı. Tamam. Durma. Aldım o. Birliğe
Fake falan vuruyorlar
Sana da kür.
kür alacağım.
Giriyorum Price'da arkaya.
kanka ya.
Tamam git.
Gitsene şu anda.
Git git.
Tek kür.
Torlu. Torlu gittiğin yakındaki. Koş. Direkt tek. Alamıyorum. Parton bir kalkan.
Atamayacağım mı?
Aldım o.
Çeksene beni o zaman.
Tamam. Almadı aldım.
Çek beni çek.
Çekti çekti. Devam et devam et.
Tamam.
Kanka şu mageyi keselim.
Şu birliğe koş. Birliğe koş. Ne oldu?
Neyse. Şey yapmaya başladı ya.
Olmadı tamam.
Mor olanı çekiyor. Gıcık oldum mage.